Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, gösterişli, çok güzel, her örgüye yakışacak güzel mi güzel bir model anlatımı yapacağım. Beraber örelim sizinle. 3 numara şiş kullanıyorum. İpim Nako Elite Baby'nin ipi, 100 gram 250 metre uzunluğunda olan iplerimizden. 3 numarada şiş kullanacağım. İlmek sayılarımız 4 ve 4'ün katları artı 3 ilmeğimiz olacak. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Siz istediğiniz lastiği örebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz ipinizi, şişinizi ayarladıysanız örgümüze geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda, ilmeğimi ters olarak ördüm. 3 ilmeğimden 3. ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğimi sol şişime takıyorum. 3. ilmeğimi de baştaki 3. ilmeğimi de tekrar takıyorum. Yerlerini değiştiriyorum ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İpim kendi tarafımda, bir ilmeğim ters. Tekrar 3 ilmeğimi, 3. ilmeği sağ şişime takıyorum. Diğer iki şiş ilmeğimi şişimden çıkartıp tekrar şişime alıyorum. 3. ilmeğimi de sol şişime takarak ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İpim kendi tarafımda, ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine 3 ilmeğimizden 3. ilmeği sağ şişime alıyorum. Diğer 2 ilmeğimi şişimden çıkartıyorum ve tekrar ilmeğimi alıyor, şişime alıyorum. 3. ilmeğimi de takıyorum. 3 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İpim kendi tarafımda, ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar 3 ilmeğim var. 3 ilmeğimin de yerlerini değiştireceğim. Baştaki ilmeğimi, en sondaki 3. ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Diğer 2 ilmeğimi şişimden çıkartıp tekrar şişime alıyorum. 3. ilmeğimi tekrar sol şişime takarak ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi. İpim kendi tarafımda, ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. 4 sıradan oluşuyor arkadaşlar örgümüz.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters olarak sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Baştaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Baştaki ilmeğimin yanındaki hemen sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine 3 ilmeğimizle kuracağız modelimizi. Arkadan girerek 2 ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Öndeki ilmeğimi sol şişime alıyorum. Tekrar sağ şişimdeki 2 ilmeği de sol şişime alarak ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arada bir tane ters ilmeğim var. Ters olarak örüyorum. Tekrar 3 ilmeğimi arkadan girerek 2 ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Şişimi çıkarttım. Baştaki ilmeğimi sol şişime taktım. Diğer sağ şişimdeki 2 ilmeği de sol şişime alarak düz olarak da örüyorum. İlmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Evet, 3 ilmeğimin tekrar yerlerini değiştireceğim. Arkadan girerek 2 ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Baştaki ilmeğimi sol şişime aldım. Sağ şişimdeki 2 ilmeğimi de tekrar sol şişime alarak ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu sayede ilmeklerimizi kaydırmış oluyoruz arkadaşlar. İlmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi bir düz, 3 ters, bir düz, 3 ters olarak sıramızı tamamlayalım.
Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Evet, modelimizi bir bu taraftan alıyoruz, bir bu taraftan arkadaşlar. Çapraz şeklinde devam edecek. Tekrar yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Baştaki ilmeğimi ters olarak ördüm. İlmeklerimi 3 ilmekle kuruyoruz modelimizi. 3. ilmeğimi sağ şişime aldım. Diğer 2 ilmeğimi şişimi çekerek sol şişime alıyorum. Sağ şişimdeki ilmeğimi tekrar taktım ve ilmeklerimi düz olarak ördüm. İlmeğimi ters olarak örüyorum, aradaki ilmeğimi. Tekrar baştaki 3. ilmeğimi sağ şişime aldım. Diğer iki ilmeğimi sol şişime aldım. Tekrar diğer ilmeğimi de taktım. 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmeğim arada ters. Tekrar 3 ilmeğimi, 3. ilmeğimi alıyorum sağ şişime. Diğer iki ilmeğimi, öndeki iki ilmeğimi sol şişime aldım. 3. ilmeği de öne taktım. İlmeklerimi düz olarak ördüm. Tekrar yapalım. Ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi gördüğüm gibi bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters olarak örgümüzün ters yüzünde örelim. Evet, sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm. 3 ilmeğimi tekrar modelimizi kuracağız. Arkadan girerek bu defa 2 ilmeğimi sağ şişime aldım. Bir ilmeğimi sol şişime aldım öndekini. Diğer arkadaki 2 ilmeklerimi de sol şişime alarak ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Aradaki ilmeğim ters. Yine yapalım. Arada arkadaki iki ilmeği sağ şişime aldım. Öndekini sol şişime aldım. Tekrar hepsini sol şişimde birleştirdim ve ilmeklerimi düz olarak ördüm. Aradaki ilmeğim ters. Evet, ilmeklerimi yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Arada bir ters ilmeğim var. Çok kolay bir model. Yapmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. İlmeğim ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimiz çok kolay, çok da güzel, basit bir model. Kamera arkasında farklı renkte örmüştüm, onu göstereyim size. Evet, bu rengimle de çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Örgümüzün ters yüzünde göstereyim. Ön yüzünde göstereyim. Çok güzel modelimiz. Anne yelekleri olsun, bebek yeleklerinde olsun, hırkalarında, atkılarda, berelerde, battaniye yapımında, her türlü alanda kullanabileceğimiz güzel, kolay, tatlı bir model anlattım bugün sizlere. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.